Çin'den özel siparişle getirdiğim Tenwin elektronik masaüstü kalem açacak.
Sakın bunu sanmayın, bu.
Biz biraz kalem açtık. Şimdi gördüğünüz gibi şu kalemin ucu da çok iyi değil. Görüldüğü üzere. Bunu da açacağız şimdi. Önce kalemi şu şekilde kalem açacağın içerisine ince veya kalın kalem fark etmiyor. Hepsini açıyor. Bu şekilde kalemi koyduktan sonra kalemi sıkıca tutuyorsunuz. Çok hafif bastırıyorsunuz. Görüldüğü üzere açmaya başladı. Bu şekilde çıkartıp kontrol etmeniz menfaatinize. Çünkü kalem açacak gerçekten işini çok iyi yapıyor.
Hatta biz bilmeden bir şey yaptık. Benim bir kalemim böyle kaldı.
Görüldüğü üzere çok güzel açıyor. Bu çok kalın bir kalemdi. Üçgen çok kalın kalemlerden 12 milimetrelik kalem. Bir de ince kalemde göstermek istiyorum. İnce kalem, açılmamış ince kalem bulabilirsem. Burada var bir tane. Şu şekilde. Yine aynı yöntemle makinenin içerisine hafifçe kalemi koyuyoruz ve hafifçe bastırıyoruz. Ve görüldüğü üzere kalem açacak işini gayet güzel bir şekilde yapıyor. Biz 3. ayarda kullanıyoruz. 1'deymiş şu an. 3'te daha ekonomik açıyor. Çok güzel, çok başarılı bir makine, tavsiye ediyorum.